Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Hatayspor maçını çekiyoruz. Mümtaz Reis maç ne olur?
Vallahi bana göre Hatay'ın ne beraberliğe ne galibiyete %1 bile şansı yok.
Diyorsun.
Ben şans vermiyorum.
Kadıköy'de sevgili futbol severler,
Banko Fener diyorum. Yani şimdi orada pankart asmışlar. Profesör Jesus diye.
Fenerbahçeli oyuncular mücadele öncesinde bir araya geldiler.
Şimdi eğer bu maçı yenilirlerse ne diye derler Jesus'a, ben de merak ediyorum onu.
İşte iki teknik adam Jorge Jesus ve başarılar dilediler.
Oo, karşı tarafın teknik direktörü şimdi fark
Ama
41 yaşındaki teknik adam
ettim. Volkan Demirel. Bu maçı yok yok çok rahat yener.
öyle söyleyenler var ama ayıp yani. Ben öyle bir şey kabul yok ya.
Hatayspor Teknik Direktörü olarak Kadıköy'de Volkan Demirel.
Öyle bir şey mümkün değil yani. Öyle yatar matar. Çirkin laflar onlar.
<laughs> Makara yapıyorum ben de şimdi, dur linçleyecekler beni.
Ben kabul ya. Hayır, söyleyenler var canım.
<laughs>
Sadece senden değil, çok kişi söylüyor. Asla öyle bir şey olmaz da.
Yok, Fenerbahçe'nin ihtiyacı yok.
Barış Sakar
Ama
Bence rahat alır.
mücadelenin hakemi.
hayır, Hatay'ın zaten öyle bir ne beraberliğe ne galibiyete şansı yok bana göre.
Spor Toto Süper Lig'de hafta içi mesaisi. Günün 3.
Bir skor tahmini alalım baba.
ve son maçı.
En az 3-0.
Mümtaz Reis 3-0 dedi. Ben de 2-0 diyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atmayı, kanala abone olmayı, bizlere destek vermeyi unutmayın ve maç başladı Kadıköy'de.
Hazırlıklar tamamlanıyor. Kadıköy'de maç başladı. Spor takımında Ryan Abit'ten
Gene üçlü defansta ısrar ediyor Jesus.
Evet, üçlü defans yapmış.
Üçlü defansta ısrar ediyor.
güçlü bir savunma yine Fenerbahçe'de.
Bu üçlü defans Jesus'un başını yiyecek en sonunda.
Maç öncesi diziliş merak konusuydu. Ruben Ribeiro savunma arkasına
Kaleciler bekler.
Ay tehlikeli geldi Hatay.
gönderdi.
At bunu lan.
Lobjanidze karşı karşıya. Lobjanidze top dışarıda.
Allah. Oo.
<laughs> Gülünç ya, vallahi gülünç.
Saba Lobjanidze. Çok önemli bir şansı kullanamadı Atakaş Hatayspor.
Komedi komedi. Ya diyorum ya sana kontratak.
Asil uyandı bak pozisyona, öyle pozisyon.
Kontratak oğlum.
Savunma arkasına
Kontratak.
Ya tamam da bu da
gönderilen top.
Hatay'ın yapacağı iş
kaçmaz. Bu da
Lobjanidze
kontratak.
kaçmaz be baba.
Bunları da kaçırırsa zaten yapabileceği hiçbir şey yok.
kontrolü sağladı. Karşı karşıya kaleci Altay'la vuruşunda top
3 tane de yer.
Verdik.
dışarı çıktı.
Kol gibi.
Yine Lobjanidze.
Olmadı.
Aha geldi bu.
Lobjanidze'den nefis bir pas geldi.
Vallahi offside yok.
El Kaabi!
Atamazsan izlemem bak bir daha. Gol be.
Oo!
Gol be. Nüket tam zamanda geçiyorsun sen de ha.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Offside, offside.
Kedi de kaçtı.
Erdem offside kararı.
Baba al kaju.
Yerde Ruben
Kacıla dahi yemem ki dişim var.
Kajuyu yersin.
Ribeiro.
Kaju yumuşak.
Yiyemez be, yiyemez, bırak,
Ya nerede yiyorum ya, Allah Allah.
Yumuşak.
yiyemez.
Ya neresi yumuşak ya?
Kajuyu yersin ya.
Ya dişim yok ki benim. Beni seven dişçiler varsa <laughs> vallahi ağzımda diş yok. Yaparlarsa sevaba girerler.
Ercioğlu başlatacak.
<laughs> Duamı alırlar. İnadına da karşıma geçip yiyorlar. Çok da sevdiğimi biliyorlar.
Attila Szalai.
Ne yapayım ya?
Çatır çatır yiyorlar karşımda.
Ao.
Oo.
O baba bak bir dakika ya ne yapıyor ya.
Attila Szalai.
Oo.
Bulursam bir güzel dişçi sorarım ben sana o.
Ferdi topla buluştu.
%1 bile şans yok Hatay'ın bana göre ya.
Ceza sahası içi kalabalık. Dakika 14.
Ha o goller olsa da fark etmez ha. O goller olsa da vallahi billahi dalga geçiyor vallahi.
İrfan Can köşe vuruşu kullanıldı.
Bak sinir ediyor adamı ya.
Savunma müdahalesi geldi. King yükseldi. Kafa gol!
Ha gol attı.
Ulan
Sen de tam
Daha
ben
golde geçiyorsun be.
birinci. <laughs>
Sen...
Joshua King!
yine mi geçti?
Yok.
Fenerbahçe golü buluyor Joshua King'le.
Dur dur dur.
Her kalktığımda gol oluyor.
Yükseldi, kafayı vurdu. Direğe
Ya atar
Kaçırdı golü.
çarpan top ağlarla buluştu.
ya, söyledik sana Allah normal.
Joshua King'in golü Kadıköy ayakta.
Allah Allah.
Ulan kaleci, ulan kaleci.
Kendisini boşa çıkardı. Kafayı vurdu.
Kalecinin yapacağı bir şey yok.
Nerede bir şey yok baba, izlemiş ya.
Topu ağlarla buluşturdu.
İzlemiş, görmüyor musun? Bak bakıyor, izliyor.
Ya köşeye gidiyor top. Hiçbir şey yapamaz ya. O top köşeye gidiyor, hiçbir şey yapamaz.
Ben bu maç şaibeli diyorum bak.
Duran toptan golü buldu Fenerbahçe.
Ya getirin işinize manyak mısın? Ne şey yap? Adam kendi sahasında oynuyor. Tabii alacak maçı.
Baskı var şimdi.
Aha!
Al
Joshua
Ya o ne ya?
işte bu.
King topu kazandı.
Yatır oğlum.
Ceza sahasına girdi. Joshua King ayağından açtı topu
<laughs>
Yaptığı hareketi gördün mü Hataylı'nın?
Erce.
Ya bu kazmanın yaptığını görmüyor musun?
Yattı, kontrolü sağladı Erce.
Yasuo King'in yaptığı kazmalığı görmüyor musun? O top öyle mi sürülür?
20.
Ya tamam da bak şimdi Hataylı futbolcuya bak nasıl bıraktı topu ya.
dakikada öne geçti Fenerbahçe. Devamında King, Ferdi süratli.
Ya tamam doğru.
Ferdi Fenerbahçe'yi atağa kaldırdı. Ferdi ceza sahasında pasını verdi.
Güzel pas.
Rossi çevirdi.
Gol, gol.
Ya çok olur diyoruz sana, söylüyoruz ya.
Batshuayi!
Allah Allah.
Batshuayi!
Hala siz hayal aleminde geziyorsunuz ya.
26. dakika. Fark 2. Michy Batshuayi!
Hiçbir şansı yok Hatay'ın. %1 bile şansı yok.
Volkan Demirel yalandan üzülüyorum ayakları yatma, seviniyorum senden.
Arka arkaya buldu golleri Fenerbahçe.
<laughs> Ya gücü yok ya.
Rossi bir asist daha ama öncesinde Ferdi müthiş getirdi
Yok ya. Tamam da öyle bir şey olmaz. Çok ayıp yani, öyle söyleyenler söylüyor da. Ben Galatasaraylı olarak öyle bir şey asla söylemem.
Ya yok, makara yapıyorum, o
topu.
Hayır söyleyen çok
başka.
Tek başına
canım diyorlar ya.
Hayır ama şimdi hayır yatmaz.
Yatar diyorlar. Yatar dediler. Öyle bir şey olmaz.
Yatmaz da.
Rossi'yi gördü.
Yatmaz da şu anda üzülüyor mudur peki?
Ya olmaz zaten.
Aldı dedi Batshuayi.
Ya ben tahmin etmiyorum.
Rossi
<laughs>
Ha?
bu sezon ligdeki 6.
O ayrı konu, o üzüldüğünü.
golünü attı.
Üzüldüğünü ben de tahmin etmem.
Michy Batshuayi.
Ama yani Hatay'ın gücü yok yani.
Rahat vites
Fenerbahçeliler ne diyor sen biliyor musun?
Ne bileyim.
yükseltiyor ki Ferdi.
Ha?
Ne bileyim.
Şimdi Fenerbahçe bunu yendiği zaman maç fazlalığıyla lider. Sivas Galatasaray'ı yener, biz liderliği tekrar alırız diyorlar.
Aa, o doğru canım. O tabii tabii tabii.
Gustavo Henrique.
O rüya görüyorlar onu canım. Onu.
Aha!
Riskli bir pas.
Aha!
Ya hadi ayıp artık bu kadar da olmaz ya.
İrfan Can araya girdi. İrfan Can son anda kale ağzında müdahale Burak.
Babacığım ben sana diyorum bunlar yatmış.
Artık bu kadar da olmaz ya.
Üçüncü gole hayır dedi Burak.
Ayıp ya.
Yatmış bunlar, yatmış.
Bu ne ya? Harbi yani ya.
Bir dakikada İrfan Can araya girdi.
Ayıp ya. Şimdiye kadar konuşmadım ama böyle bir terbiyesizlik de olmaz yani ha.
Burak gole izin vermedi.
Ben o futbolcuyu ebedi keserim.
Zeluizi. Lobjanidze.
Öyle bir şey yaparsa.
Ayak koydu Zayt.
Ben teknik direktör olsam o futbolcuyu keserim.
Zayt Erce.
Güzel şut.
Erce çıkardı bu topu. Ondan King'e. King çaprazda. Önü kapandı Joshua King.
King hangi King ulan bu?
Bekledi Joshua King.
Kong King mi yoksa?
Joshua King.
Miha Zayt.
King Kong var ya bir tane King.
Ve ilk yarı bitti.
Evet, ilk yarı Fenerbahçe 2, Hatay Spor 0 mı diyeyim?
Fenerbahçe 2, Atakaş Hatayspor 0.
Volkan Demirel 0 mı diyeyim?
İlk yarı sonucu 20.
İkinci yarı bir beraberiz arkadaşlar.
dakika Joshua King, 26 Michy Batshuayi.
<laughs>
Kamil Ahmet hemen topu havalandırdı.
Evet, ikinci yarı başladı şimdi.
Bertu çevirdi içeriye. Ceza sahası içi, kale sahasında El Kabi Altay.
Ya bunlar kabiliyetsiz, bir şey yapamazlar ya.
El Kabi ve Altay.
Ya bunlar kabiliyetsiz.
Vranjes bir anlık tereddüt. Batshuayi sıyrıldı.
Şu hale bak bir daha bak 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 hale bak.
Batshuayi Vranjes.
Ya böyle bir şey var mı Allah aşkınıza ya?
Batshuayi Vranjes.
Ya böyle bir şey yok ya.
Vranjes'in hatası sonrasında hatasını telafi etti Vranjes.
Ya hakikaten böyle bir şey yok ya. Ayıp ya, ayıp ayıp. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Şuraya bak. Bak ne yapıyor?
Batshuayi araya girdi.
Bak bak faul var zaten orada da.
Kaleciden sıyrıldı.
Bak.
Vuruşunu yaptı.
Bak bu hale bakın ya.
Vranjes korner.
Hatasını telafi etmiş de.
Eliyle itiyor, faul var orada.
Faul var.
Üçüncü gole yaklaştı Fenerbahçe.
İstanbulspor, Ümraniye, Hatay. Bunlar bir Süper Lig takımı değil. Alt lige. Yallah. Kahveci eder miydi o parayı?
Burada bir faul tespit etti mücadelenin hakemi.
Fenerbahçe'nin aldığı kahveci. Vallahi etmez, billahi etmez o parayı. Bak yemin ediyorum. İyi ki gelmemiş Galatasaray'a arkadaş.
Attila Szalai. Ferdi'den pas.
Yerli futbolcuların paralarını arttırdınız böyle sayıyı koyarak ya.
Zayt'tan dışarıya.
1 milyon etmeyen futbolculara 4 milyon 5 milyon istiyorlar ya. Yerli futbolculara yazık ya arkadaş, olmaz böyle şey ya. Bu Türk futbolu onun için yerlerde sürünüyor ya. Kıstas getirin, kıstas. Kalite kıstası. Hala bağırıyoruz, anlatamıyoruz bu
Kamil Ahmet,
Peki o kıstası nasıl
federasyona ya.
Nicolau bir taç daha.
belirleyeceksin ki?
Belirler, belirler.
Oyun son anda sıkıştı.
Nasıl?
Milli takımda oynama kıstası var, bilmem ne var. Kendi takımında oynama standardı var. Adam yedek.
Onur faul yaptığını belirtti.
Kendini yedek kalmış adam alıp geliyorsun buraya.
Yardımcısının uyarısında Sarper Barış'ın
O almaz onu, alma.
Miha Zajc'tan Osayi Samuel.
2 hafta kaldı merak etme. 2 hafta. 3. hafta değil mi? Tabii.
Rossi.
Bu haftadan sonra ikinci, üçüncü hafta.
Gustavo Henrique.
Biraz sabredin, göreceğiz bakalım. Geliyor Kral Aslan. Sizin sahanıza geliyor. Sizin sahanıza.
İrfan Can Ferdi'yi topla buluşturuyor.
Sizin sahanızda tepeleyeceğiz siz. Hiç merak etmeyin. Ben merak ediyorum.
Batshuayi şimdi Ferdi.
Size tepeledikten sonra böyle konuşabileceğinizi merak ediyorum o zaman.
Ferdi Metaç.
Ben seni merak ediyorum baba.
Kamil Ahmet taç atışını kullandı.
Böyle konuşuyorsun da
Kamil Nicolau.
Evet.
deplasmanda neye göre konuşuyorsun?
Neye göre? Futbola göre.
Maç Kadıköy'de.
Futbola göre konuşuyorum. Oynanan futbola.
Galatasaray'da top oynamıyor.
Oynuyor, oynuyor. Son 15 dakikası kötü.
Nerede oynuyor?
İlk yarı şahane top oynadı.
Baba kendi sahanda olsan, bak kendi
Herkes söylüyor.
Ryan Abid iyi pas geldi
sahanda olsan bir nevi anlarım. Kadıköy'e gideceksin orada
Ya
Ryan Abid'den.
bu futbolla sen oradan galibiyet
Şimdi
kardeşim adam sakat,
alamazsın ya.
Ryan Abid bir kez daha içeri çevirdi Gustavo Henrique.
kaç tane futbolcu? 6 tane. Dünya Kupası'na en fazla futbolcu göndermiş takım.
Onur. Ferdi indirdi Attila Szalai.
6 futbolcu gönderdi.
Ferdi.
Siz göndermediniz. Bizim çoğu sakat.
Attila Szalai topu gönderdiği noktada Onur.
6 futbolcu sakat. Şanssızlık üstüne şanssızlık.
Peki 6
Gelişi güzel bir dokunuş Attila Szalai'den.
Zaten oğlum
futbolcunun kaç tanesi oynadı?
nerede kaç tane sonra?
Engincan.
Dünya Kupası'nda kaç tanesi 11 oynadı?
Ya sakat Allah.
Kaç tanesi 11'de oynadı?
Ya oynadı oynamadı sakat.
O önemli. Önemli olan o.
Ya sakat burada sakatlandı.
Bertu ceza sahasına girdi Bertu.
Antrenmanda sakatlandı.
Bertu.
Bak ararım sorarım Cimbom her yerde diyorlar bak.
Gelecek gelecek, merak etmeyin. Arayıp sormanıza
Dakika
Bak.
gerek yok.
57.
Cimbom sormanıza gerek yok.
Altay bir sakatlık geçiriyor.
Her yerde biter Kral Aslan. Kral Aslan her yerde biter.
Altay'ın sakatlığı var.
Arayıp sormanıza gerek yok. Sizi bulur zaten.
Sağlık görevlileri şimdi oyun alanına davet edildi.
Kral Aslan herkesi bulur canı istediği zaman. Hiç merak etmeyin. <laughs> Allah kuşları size. Çeneniz açılmaya başladı.
Ya aslında ben kendi görüşüm.
Yakında sustururlar gene.
Ben mesela Bodrum Spor tribünlerinde, Beşiktaş tribünlerine de gidiyorum.
Tedavi görüyor Altay. Burada Altay kalesini terk etti.
Küfür falan var. Aşağılayıcı küfür olmadığı sürece böyle tezahüratlar güzellik katıyor bence.
Bertu son anda topu çevirdi.
Kaliteli. Kaliteli küfür olacak.
Ardından yardımcı hakem bayrağını
Hayır hayır, aşağılayıcı
Kaliteli.
kaldırdı ama Bertu'yla
küfür hani mesela
Ana avrata karşıyım.
Altay burada
Ana
şimdi hayır şöyle
çarpıştı.
avrat küfüre karşıyım ben.
mesela Cimbom'un köpeğine diyorlar mesela. O biraz aşağılayıcı ağır ağır bir kelime ama gel işte neredesin ararım sorarım Cimbom her yerde güzel.
Ağır bunlar, ağır.
Lincoln'u çağırdı Jorge Jesus.
Gayet keyifli yani.
Ya ben de diyorum işte arayıp sormana gerek yok. Kral Aslan her yerde bulur sizi. Kim arıyorsa Kral Aslan onu bulur. Hiç merak etmeyin evlatlarım.
Bak cane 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 işte meydane. Delikanlı Cimbom neredesin hani burada?
Ya geliyor geliyor 2 hafta sonra. 3 hafta sonra tependeyiz, merak etmeyin.
Mert Hakan'ı da Kamil Ahmet kafayı vurdu.
Icardi de oynadığı zaman böyle yapacağım.
Kamil Ahmet'in indirdiği noktada oyun.
<laughs>
Icardi.
Şimdi Engin Can. Muhammed Mert.
Yani beklenen sonuç bence.
Ferdi.
Ya tabii ki beklenen sonuç ya. Çöp bunlar takım mı ya?
Ya hayır, ilk başta dedik ya. Şimdi ben biraz seni fişekledim, sen gaza geldin.
Willian Arao.
Dedin yani bu kadar da olmaz falan.
Ya
Ama
Gustavo Henrique.
oynamıyorlar.
Hatay'ın gücü yok zaten, küme düşecek yani. Ne yapabilir ki Hatay?
Ya tamam da yani kardeşim biraz
Zayt.
Hatay ne yapabilir?
oyun oynasın ya.
Osayi Samuel'i topla buluşturdu.
Biraz şey yapsın kardeşim.
Osayi Samuel.
Yapamaz ya.
Michy Batshuayi tek pas.
Hatay kim baba Allah aşkına ya? İrfan Can çıkıyor, Mert Hakan geliyor. Diego Rossi çıkıyor.
Tabii doğru söylüyorsun.
Lincoln geliyor. Arda Güler oynatsa yani sağlıklıysa
Dakika 62'lik
Ya boş ver. Arda'ya
ben oynatırım.
mücadelede 3'te 2'lik kazandı.
takmış o adam, oynatmaz ya. Arda da durmaz zaten Fener'de, size söyleyeyim yani.
Gövde Arao'yu.
Arda gider.
Lincoln oyuna girdi, topla ilk buluşması.
Şu an yaşına göre dünyada en değerli oyuncu biliyorsun değil mi?
Arda'yı Jesus yedi bitirdi.
Attila Szalai. Gustavo Henrique'den yine ona.
<laughs> Afiyet olsun. Ha?
Şimdi Ferdi.
Galatasaray'a gelir mi ki anne? Sen de öyle kolay mı zannediyorsun?
Gelmez. Satmazlar ki.
Lincoln Henrique.
Fenerbahçe satmaz.
Satma, Avrupa'ya gider.
Ferdi.
Avrupa'dan alırlar onu.
Çok güzel pas.
Lincoln derin bir pas King'e. Joshua King çevirdi.
Gol.
Son anda ters dokunuş, gol.
Aa, kendi kalesine attı. Senin dediğin skor geldi değil mi?
Burak kendi alanı görüyor.
Bu da dedi
Aferin.
Burak kendi alanı görüyor.
Mümtaz Reis için gelsin dedi bu golü de.
Rezillik.
68'de fark 3'e çıkıyor. Ters dokunuş.
Bana orada offside var gibi geldi de.
Yok offside abi.
Vallahi bana var gibi geldi baba ya.
Gol inceleniyor.
Yok. Offside yok.
Joshua King'in biraz daha ileride olduğunu gördüm ben.
Öbür taraftakini görmedin ama. Öbür taraftaki düştü.
Öbür taraf değil, bu taraf, bu taraf.
Bu taraftaki offside değil abi.
Daha vara gidiyor.
Ve karar offside.
Aa, offside bak. Ne dedim sana?
Vallahi bilmem.
Ağlarla buluşan top gol değeri
Ben bana göre değil offside. Bu taraftaki, buradaki değil.
O taraf ya, o taraf.
kazanmadı.
Top ona gidiyor bak. Al bak bir adımda.
Riva'daki VAR
Ha nerede?
Bak bak Joshua King.
merkezinden gelen
Ya ama offside çizgisini çekmeden çok yakın gibi geliyor.
Burak.
O çizgiyi çekince birden sanki görüntü değişiyor.
İşte çizgi kendilerine göre çizgi çekiyorlar da ondan.
O bak işte o şaibeli, bak onu tartışırım işte.
Ya ben çizgileri kabul etmiyorum zaten.
Bu sadece Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş için değil.
Ya ben çizgileri kabul etmiyorum kardeşim.
Can.
Çizgiler dalavereli çizgiler. Ben kusura bakmayacaklar.
Emre Mor hazırlandı Fenerbahçe'de.
Bana göre bu arada offside ama çizgi çekince farklı bir görüntü oluyor. Onu demek istiyorum.
Birazdan oyuna dahil olacak
Ya
Milim vardı,
Emre Mor.
demin öyle miydi? O kadar fark mı vardı?
milim vardı, şimdi bayağı fark var.
Osayi Samuel serbest.
O çizgi enteresan çekiliyor zaten. Ben onu kabul edemiyorum, kusura bakmayın. O kadar çok maçta gördüm ki o çizgileri. Hem ne çizgiler ne çizgiler.
Attila Szalai.
Çizgi çizgi. Çizgi değil de çizgi onlar.
Emre Mor hazırlanmıştı.
<laughs>
Jorge Jesus
Neyse benim
Ziya hocamız vardı bizim, Allah rahmet eylesin.
yelek verdi. Biraz daha ısın dedi.
Çizgiye çizgi derdi. Ya bunu bile karışır geçerdi.
Isınan arkadaşlarının yanına gitti şimdi Emre Mor.
<laughs> Çizgi çizgi diye adamın ismi çizgi kaldı.
Osayi Samuel. Hakan.
Bu sefer de akıllarına bir şey geliyor yani.
Osayi Samuel.
Gustavo Henrique
Maç var baba, uzatma.
Efendim? O zaman. O zaman aradım da.
Ya şu Serdar Dursun'u alma be.
oyundan alınıyor.
Yemin ediyorum Fenerbahçe'nin kalitesini düşürüyor ya.
Alkışlarla oyundan çıkıyor Joshua King.
Ya tamam da Serdar Dursun yemin ediyorum TFF Lig'de oynatmam Allah çarpsın ya.
3 oyuncu baskı yaptı orada. Büyük bir hata. Serdar çalım attı.
Aha, aha.
Serdar!
Şu salağa gol attırdılar ya. Ya şu Kamil'e bile gol attırıyorlar.
Serdar Dursun.
O hareketlere bak ha. Ha Ronaldo, Ronaldo.
Siyun sesleri eşliğinde topu ağlarla
Ya gülüyorum ya, komedi ya.
Vallahi bu komedi.
buluşturdu.
Ya vallahi
Serdar Dursun.
Fenerbahçe taraftarının buna destek vermesi bundan daha
söylüyorum komedi ya.
Bu sezon Spor Toto Süper Lig'deki ilk golünü atıyor Serdar Dursun.
komedi yemin ediyorum ya. Bak Fenerbahçe hariç bütün
Şuraya bak, Allah diyor ya.
Savunmada büyük hata.
bak Fenerbahçe hariç 17 takım da Süper Lig'de dalga geçtiği bir adam.
Bu hatayı affetmiyor Serdar Dursun.
Bak daha geçen gün Trabzonspor maçında bile dalga geçiyorlar bunlar. Trabzonlar.
Oyuna girdi. Gol sevinci yaşadı.
Verdiği pasa bakar mısın ya? Al at dediler ya resmen.
Bu sezon ligdeki ilk golünü attı
Ondan sonra konuşunca
Ya böyle bir şey yok ya.
Serdar Dursun.
Vallahi böyle bir şey yok. Hakikaten ayıp ya. Hakikaten ayıp ya. Hakikaten ayıp. Arkadaş bu takımları gönderin gitsin ya. Ne işi var Süper Lig'de ya? Ayıptır ya. Terbiyesiz herifler. Bu ne ya? Göstere göstere Allah diyor ya.
Yine her zamanki sevinciyle iki Süper Lig maçında 3 gol attı.
bak alanım solanım Cimbom nerede diyorlar Cimbom.
Yakında gelecek, az kaldı, sabredin oğlum.
Ya otur baba otur.
Yerde kalmıştı Ferdi.
Arayanları bulur Cimbom, hiç merak etmeyin. Arayan Mevlasını da bulur, belasını da bulur. Hiç kafayı yormayın. <laughs> Cimbom bulur sizi, merak etmeyin evlatlarım.
Attila Szalai.
Biraz sabredin, 2 hafta kaldı. 3-0 dedim, 3-0 oldu bak.
Yine pres var.
3 gol olur dedim ve 3-0 bitti.
7 dakika daha oynanacak bu mücadele. Şimdi Willian Arao.
7 dakikalık maç nerede durdu ben anlamadım ki.
Ya hiç hikaye ya, o rezillik çıktı ya.
Mert Hakan.
Her maça 10 dakika koyuyorlar.
Osayi Samuel.
Rezilliği değil, boku çıktı boku.
Sanki 10 dakika duruyor. Boku çıktı tabii
Fenerbahçe'de
Harbi çıktı yani.
canım Allah.
birazdan İsmail Yüksek oyuna dahil olacak.
Yarın kimler görürsünüz taklitçiler. Dünya Kupası'nda oldu diye siz de koyun hemen taklit.
Attila Szalai.
Bayılıyorsunuz taklitçiliğe ya. 10 dakika durmayan maçlara 10'ar dakika koyuyorsunuz ya.
Mert Hakan.
Vallahi billahi. Yeminle durmuyor o kadar ya. Şunu vallahi bir dahakine kronometre tutacağım o kadar durdum diye ya.
Mert Hakan.
Hakikaten ya Allah.
Bir pas olmadı bu ama top
Volkan Demirel evladım.
Lincoln'den seken top dışarıda.
Sen bile bu takımı kurtaramazsın düşmekten, göreceğiz. Sen de yolcusun, merak etme. İstanbulspor'la beraber kol kola gidersiniz Ümraniye. İstanbulspor. Siz de yolcusunuz, siz de.
Sony köşe vuruşu kullanıldı. Arao yükseldi.
Gol mü?
Gustavo Henrique!
4 geldi.
Gustavo Henrique!
Rezillik ya.
Bir anda top önünde buldu, golü attı.
Rezil bir saat bunlara ya bunlar burada.
90+5'te.
Rezilliğin daniskası ya.
4-0.
Hatay kümeye. Hatay
Savunmadan çıktı
Ya
kümeye.
geldi.
zaten hiç söylemene lüzum yok.
Golünü attı Gustavo Henrique.
Volkan Demirel'le beraber gidecek kümeye. Onunla beraber güle güle küme.
Bu sezon ligdeki ikinci golü.
Güle güle kümeye.
Arao yükseldi. Maç bitti diyor.
Evet.
Fenerbahçe fabrika ayarlarına geri dönüyor.
Maçın skoru Fenerbahçe 4, Atakaş Hatay Spor 0.
Fenerbahçe Atakaş Hatayspor'u
Ne diyorsun baba?
Atakay Hatay Spor 0 da Atakay Hatay Spor'un da futbolu sıfırın altında sıfır.
4-0 mağlup edip maç fazlasıyla liderlik koltuğuna oturuyor.
Volkan Demirel eksi zero. Zero. Hadi güle güle.
Sınavda kaldı mı diyorsun?
Icardi
Kaldı bile. Hayır bir de üstüne kümeye gidecek kümeye.
iki devrede atılan
Yallah.
Valla böyle futbol oynayan takımlar ben
ikişer gol.
Ha.
düşmesini isterim.
Tamam aynen. Bu takımlar Süper
Düşsün yani.
Son anlarda erken Serdar ve Gustavo Henrique'nin golleri.
Lig'in takımı değil. Hepsi güle güle bunları. Atın aşağıya gitsin bunları.
Videolarımızı beğeniyorsunuz arkadaşlar, lütfen like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Hayırlı geceler hepinize.
Bir dakika dur dur dur. Son bir şey söyleyeceğim. Şu anda liderliği Fenerbahçe aldı.
Ya ne söyleyeceğim? Yok canım neyi alıyor?
Aldı aldı.
Ya yürü git işine abi.
Sivas maçı var şimdi senin.
Abi yürüyüp üstünden geçip gideceğiz. Hadi yallah.
Vallahi Sivas maçı zor arkadaşlar.
Gol
Koltuğun keyfini çıkartın.
Biz zoru severiz.
Fenerbahçeli arkadaşlar koltuk.
Herkes şimdi Fenerbahçe bekliyor Sivas diye. Sivaslılar olacaklar. Hepsi Sivaslı.
Ben bu hafta Fenerbahçe liderliği tekrar alır diyorum.
Güntekin.
Sivas'ı yenemez Galatasaray.
Herkes öyle söylesin.
Ben yenemez diyorum.
Cimbom zoru sever, üstünden ezer geçer.